16 Edirne değil. Şimdi yukarıda bir ev planı verilmiş. 92 metrekareymiş toplam. Yani buradaki metrekareler verilmiş. Tabii şu arada sanki boşluk varmış gibi görünüyor da burada boşluk yok. Yani boşluğu saymayacağız varsa da. Toplamı, hepsinin toplamı 92 metrekare olacak. Hepsini toplayıp 92'ye eşitleyebiliriz. Şimdi toplarken x'leri kendi arasında toplayalım. 2x buradan, x de burada 3x, 2x burada 5x, 6, 11, burada 14, 14x olacak. Sabit sayıları toplayalım. 1, 1 de burada 2, 4 çıkardık. Eksi 2, eksi 5, eksi 6, eksi 6 olacak. Eşittir 92. Şimdi eksi 6'yı karşı tarafa atarsak 14x eşittir 98. Her iki tarafı 14'e böleceğiz. Şöyle. Bunlar gitti. Sağ taraftakiler de sadeleşir. 2'ye böleriz. 7. 2'ye böleriz. 49. Yani x eşittir 49 bölü 7. 49 7'nin karesi zaten. Buradan x eşittir 7 gelir. İstenene bakalım. Bizden istenen şey koridor için ayrılan bölüm ne kadardır diye soruluyor. Koridor x artı 1 olarak verilmiş. X'i 7 bulmuştuk. 7 artı 1 buradan da 8 metrekare gelir. Demek ki koridor 8 metrekareymiş.